Ya ne var karnında annem? Karnın şişmiş senin. Sen çok mu yemek yedin evde? Çok mu pilav yedin? <gasps> Zehra'nın bakın göbeği şişti. Zehra'nın çok yemek yedi çünkü Zehra evde. Bak gidiyor ne kadar kilo aldı. Bak göbeği.
Göbeği sesi.
Göbeği şişmiş. Bakın Zehra'nın. Ya. Ben de sen çok yemek yedin sandım. Şaka mı yaptın bana?
İşte şaka.
Şaka mı yaptın bana? Uf, ben de sen çok yemek yedin sandım ama. Çok yemek yedin sandım. Beni niye kandırdın sen? Sen beni niye kandırdın?
Benim
<laughs> Kız seni ne yapmasın? Allah yere de oturdu. Bak ne yapıyor bu çocuk ya? Bu çocuk beni çok üzüyor ya. Bir de yere oturdu. Uf, üstünü hep kirletti. Ya bu çocuğa çok kızıyorum ben ya. Çok kızıyorum bu çocuğa ben. Bak ne yapıyor ya. Uf.
ama göbeği sesi.
Uf.
Ama göbeği sesi.
Göbeğin şişmiş. Ama oraya ne koydun sen? Üzüm mü koydun?
Hadi beni göbeği sesi.
O senin göbeğinden tak tak sesler geliyor. Ses geliyor göbeğinden tak tak tak.
Hadi beni göbeği sesi.
Çok mu karnın ağrıyor senin? Doktora gidelim hemen.
Ha?
Doktora gidelim, senin karnını kessin, üzümü çıkarsın.
Yok.
Evet.
Ali, Ali,
Üzümü çıkarsın. Oo, karnından üzüm çıktı kocaman. Üzüm çıktı karnından kocaman.
Ali beni kal.
Çekiyorum seni. Kay bakalım. Kay. Hoppa. Ne?
Ne dengesizlik oldu.
Sen çok mu sevdin ya kaykayı? Bizim evimizde de kaykay var ama. Bizde de kay.
Abi bu, bu evet sesi.
Eve salıncak alalım mı?
Bu evet sesi.
Bunu mu eve götürelim?
Ah. Bu evet sesi.
Bunu mu eve götürelim?
Bu evet sesi. Sesi.
Hadi bunu çıkaralım o zaman. Eve götürelim bunu.
Bu sesi.
Tut bakalım ucundan tut. Uf uf, kalkmıyor, kalkmıyor.
Bak ama sıkısı.
Evet, bunu buradan yapıştırmışlar. Bak bunları buradan sökelim götürelim mi?
Ha?
<laughs> Parkın annem bunlar, parkın. Şaka yapıyoruz, parkın. Bu parkın annem, çocuklar oynasın diye koymuşlar bunu buraya. Bizim evimizde var ya. Bizim evimizde var.
Abi artık.
Bizim evimizde var.
Ama küstüm.
Evet, gitti abiler.
Bak bir sekiz nasıl söylüyor?
Sen de büyü, sen de bisiklet sür, tamam mı? Sen, sen seneye büyüyeceksin ya, seneye sen dört yaşında olacaksın. Sen dört yaşında olunca ben sana bisiklet alayım. Sürebilir misin bisiklet? Aa, kalk hadi, kalk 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 kalk.
Ay kanka aklıma ay düşerim deyince babamla gelince aklıma geldi.
Sinek geldi kafana.
Durun da söyleyeyim.
Signal.
Kafana sinek geldi.
Kanka bir ara biz komple Cahide bize babamın yakın bir arkadaşı gelmiş, tamam mı?
Kafana sinek geldi.
Biz de şey şey dolaşıyoruz Forum A V M'de.
Çık bakalım.
Mersin'de. Şey şey dolaşıyoruz mağaza mağaza gidiyoruz buraya gidiyoruz.
Ay çık. Ya ağzını yapma öyle.
Neyse en sonunda şey bu arada yani bir mağaza çıkıyor.
Ah, düşersin dur. Dur dur yavaş in.
O mağazaya gitmek için böyle merdivenlerden gitmen lazım, tamam mı?
Düşebilirsin buradan aşağıya. Aşağı düşebilirsin.
Neyse en önde babam yani en yukarıda. Yani böyle sıralandık ya.
Hop kay. Kay. Hoppa. Bıdıdık kaydı. Çık bakalım, çıkabilecek misin? Çık bakalım. Çık bakalım.
Ben babana var.
Baba deme artık bunlar ayakkabı.
Ben sizi çok var.
Benim terliklerim var. Çık hadi. Çık hadi Zehroş. Atla bakalım. Hoppa kızıma be.
İlk oğlum bir çiftlik yiyeceğiz zaten abi.
Hoppa kızıma be.
Ya ne yaptık kanka buna?
Ama dün, dün nerede düşmüştün sen? Sen dün nereye düştün? Bir göster bakayım bana. Bir nereye düştün sen? Sen dün nereye düştün?
Bak.
Hı.
Bak. Su.
Hı hı.
Bak. Bir öpüde sisi.
Oturdun arkaya mı düştün? Oo, kıyamam ben sana. Ben kıyamam sana.
Sabah günü yapacağız.
Evet, ben özür dilerim sana, kızmıştım birazcık. Özür dilerim, seni çok seviyor anne.
Yok oğlum salak mısın ya? Bunu çek. Bir la çek şunu oğlum.
Çık bakalım.
Evet. Oğlum aynı şey değil mi?
Hadi gel.
<laughs> Bak hatta bu da şey.
Oo. Kay bakalım. Kafanı vurursun ama dur. <laughs> Deli. Deli çocuk seni, gel.
Ben bunu kakını. Bir bunu kaka.
Evet. Evet, vurmadın.
Hayır.
Ne?
Şöyle.
Onu sonra alırız. Gel bir şu domateslere bakalım önce bir gel. Gel. Onları sonra alırız limonatayı.
Hayır.
Anneciğim şu an onu taşıyamayız dışarıda, gel. Onu giderken alalım. Gel. Gel.
Şimdi.
Bak sular var değil mi?
Hadi bu artık.
Ne?
Abuja.
Ne istiyorsun? Bundan, bundan alalım gel.
Allah.
Bak aldı yine, aldı. Aldı yine. Aldı yine kendine göre bir şey. Evde açalım. Tamam mı Dandiliko? Olur mu, evde açalım.
Doları.
Domateslere bakalım. Ne?
Doları.
Ama sen öksürüyorsun, öksürüyorsun.
Ama bu da da.
Öksürüyorsun. Dondurmalı ha? Öksürüyorsun sen. Bak Zehra annesinin çantasına bak ne yapıyor. Hii. Allah Allah, bu çocuk çanta yiyor. Bak üzüldü bak, annesine öyle yaptığı için annesine sarıldı. Üzüldü. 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 Benim kızım, benim kızım annesini çok sever. Gel. Üzüldü. Oo, bak arabasını çarptı. Oo. Domateslere bak.
Parkı.
Ha?
Bak.
Patlatma kızım. Anneciğim yapma öyle, tamam.
Küçük araba.
Hı?
Baba bak.
Küçük domates mi? Küçük domates.
Dur. Bak.
Poşete mi alıp seçeceksin? Gel bir soralım gel. Gel soralım gel. Gel şimdi biz. Gel şimdi biz çıkalım gel. Gel çıkalım. Yan taraftaki markete gidelim gel. Buradan fazla bir şey almayacağız, tamam mı? Gel. Gel çıkalım. Çıkalım gel. Gel, abilerin de yok zaten burada bak gel. Aa onu o, onu bırakalım o zaman. Onu da bırakalım. Bunu bırakalım mı? Gel bunu da sonra alırız, tamam mı?
Bir.
Ama onu yan marketten alalım, yan taraftaki. Sen beni bekle bir. Bekle bekle sen beni. Ben bunu koyup geleceğim. Dur.
Alo.
Ha?
Alo. Alo. Alo.
Hadi gel çıkalım. Hayır. Ne yapıyorsun? Hadi gel. Gel gel. Anneciğim çıktım ben. Çıktım. Geç. Güzel misin? Gel şuradan patates soğan alalım gel. Gel. Atma arabana. Ay Zehra hep yaramazlık peşinde ya. Hep yaramazlık peşinde Zehra. Zehra hep yaramazlık peşinde. Hep yaramazlık peşinde Zehra. Zehra hep yaramazlık peşinde. Ne yapıyor? Hep yaramazlık. Bak. Bırak onu. Ben gidiyorum. Hadi yürü arkamdan gel, yan tarafa gidelim gel. Gel. Gel gidelim, yan tarafa gidiyoruz.